Gelsin. Eyvallah. Parayı bulmuşsun Hüseyin. Pardon. Ne işte uğraşıyordunuz siz? Abi, bu iş çok iyi oldu. Olmaz mı Şükrü? Ekonomiye can verdik oğlum. Emine sponsorluğunda bugün de kaynımız duyacak Şükrü. Haklısın abi. Peki, Emine yenge ne dedi bu işe? Ne diyecek oğlum? Ne güzel iş bağlamışız. Evde takılacak hali yok ya. Haklısın abi. Evde sıkılır zaten. Zaten ben ona iş gözüyle bakmıyorum ki Şükrü. Aktivite. Bir iki saat ofisi temizleyecek o kadar mis. Hem de çalışma sürekliliğini kaybetmez abi. Şükrü. İşleyen demir ışıldar. Bir gün dursun vücudu çöker. Bırakın bari kadını da bir gün evde dinlensin be. Pardon ya. Hala soruma cevap vermediniz. Siz ne işle uğraşıyordunuz? Oh, mis gibi. Bölgede de getir. Koş, getir. Günaydın. Günaydın. Ben gideyim de ekmek alayım ya. Böyle Alara'yı severken içim geçmiş, onunla beraber hayır. uyumuşum. Şey, ben aldım sıcak sıcak. E ee, o zaman... <laughs> Ana, kız bu ne? Ya, işte onun için <laughs> diyor sana telaş etmesen. Telaş etme. Hadi sen elini yüzünü yıka, gel. Oturalım bir an önce. Bugün senin izin günün. Biz de kaç ile düşündük taşındık. Taşındık düşündük. Hayır efendim ne taşındı ne düşündü. Hepsini ben yaptım. Ben düşündüm dedim sana böyle güzel bir kahvaltı hazırlıyorum. Hadi gel. Ay ellerinize sağlık. Ay bir sürü yapılacak şey de var iş de var. Yok Evde... yok ben hepsini halledeceğim sen merak etme. İyi o zaman ben gideyim elimi yüzümü yıkayayım da. Ay ha? pek güzel gelin. Hadi çabuk gel. Kız kız. Çok sevindim. Ferhat abi, bir iki saate çalışanımız sende. Şu anda temizlik malzemelerini alıyordur. Sen ofise geldiğinde bal dök yala. Öyle temiz olacak. Saygılar abicim. Abi, Ferhat abinin işi dört dörtlük olmalı. Biliyorsun kızınca ortalığı birbirine katıyor. O yüzden biz de Emine'yi sahaya sürüyoruz Şükrü. Emine yenge temizlik dünyasının mestisidir. Öyledir benim karım. Bugün de çok çalıştık be Şükrü. Haklısın abi. İş bulduk. O kadar kolay mı? Değil tabii Şükrü. Hemen dörtlüyü kuralım. Kuralım abi. Kahvaltıdan sonra. Oh, mis. <laughs> abi, dörtlü için yeterli sayımız yok. Baksana. Şükrü, kahvede devamsızlık istemiyorum dedim sana. Selamun aleyküm Aleykümselam. Beceriksiz. Beceriksiz. Bir olmaz abi. Bir şey olmaz. Devam edin siz. Bel getir oradan. İyi olacak hastanın ayağına doktor gelir mi zaten? Gel bakalım buraya. Gel Yiğit'e otur. Çıkar üstüne oğlum. Nece gelecek okuyor Yok Hüseyin abi. Ben bütün gece nöbetteydim. Bir çay içip eve dinlenmeye gideceğim. İtiraz istemiyorum. Otur şuraya. Geç Yiğit'e. <laughs> Buyurun. Valla bir kuş süt eksik <laughs> Teyze yumurtayı tam senin sevdiğin gibi yaptım sağında. E tabi biraz sevgimi kattım içine. <laughs> Kız çocuk yapmışsın yumurtadan. Aa lütfen o çocuk değil adı var Cezmi. <laughs> Merhaba Cezmi. Bu aralar yaratıcılığı üstünde Hatice ha? Geçen sefer de e, yaprak dolmaları kalpli yapmıştı hatırlıyor musun? <laughs> ya Kadriye anne neden hatırlatıyorsun? Ya tamam tamam <laughs> hadi. Hadi mı tamam, artık dayı, gel yeme ha, hadi. Tamam dur, son bir şey getireceğim, bak sakın dokunma. Kız daha bak. ne yiyeceğiz, ne getireceksin daha? Kız bugün senin izin günün bırak Hatice sana... ...bir Hatice şov yapsın. Ve çiçek kızlar. Kız ne güzel. Bak bak Hatice Show ya. Bu ne ya? Burada var. Ay, hadi gibi, tabakları, da, dağıt hadi. E, sen, at. Ya kız bu ne ya? Allah'ım böyle şemsiyeler falan var ya. ya. zor ama idare et. Kız görmüyorsun. Ay, ay lütfen benim işim artı olsun. <laughs> ellerine sağlık. Afiyet olsun. Ay, nasıl yiyeceğim kız? Beyemem ben şimdi. Hatice ellerine sağlık. Ama benim kalkmam lazım artık. Gidiyorum ben. Nereye gelin? E Hüseyin bana temizlik işi ayarlamış, oraya gideceğim. Yok öyle ya ama. Kendi gitsin temizlesin. Yok, gidemezsin hiçbir yere. Bugün senin izin günün. Ayrıca biz bugün bir tek dışarı çıkarsak gezmek için çıkacağız. Yani eniştem de fazla oluyor canım. Ay yok ben gideyim. Çünkü o böyle bet sesiyle böyle bas bar bağırır sonra gideyim de. Otur aşağı gelin beni hasta etme. Ben şimdi arar Hüseyin'e söylerim sen merak etme. E ee, madem. Ee, Hatice. Hı. Ee, bana bir çay koyar mısın? Ama bu defa şov yapma tamam mı? Böyle şemsiyeli falan olmasın. Böyle bildiğimiz normal çay olsun. Aa sıkıldın mı şemsiyeden? E ee, palmiye koyarım bu sefer. Abi telefonun çalıyor. Annem. Anneciğim. Hüseyin. İyi misin anneciğim? Değilim Hüseyin, değilim. Bugün gelinimin izin günü. Evet anneciğim. Sen gelinimi işe gönderiyormuşsun, bir yeri temizleyecekmiş. Formdan düşmesin diye anneciğim. Bir gün ara verince insan formdan düşüyor. Sus, konuşma fazla. Benim sinirimi bozma. Gelinim bugün hiçbir yere gitmeyecek. Evde oturacak, evet. Tabii anneciğim. Ha? Aa, kapadı. Şey arkadaşlar, Bugünlerde annem uykusunu alamıyor, o yüzden biraz sinirli. Geceleri de midesi kaynıyor. İlk başa düştü Şükrü, gidelim. <laughs> Telefonu elimle Ben hallettim gelin. Gün senin günün. Ben ne dersem o olacak bugün. Ay. Yok öyle senin istediği olmayacak. Sağ ol anneciğim. Sağ ol, eksik olma. Ha. Hadi şöyle... ...neyse ya bırak bu çayı, ben sana güzel bir kahve yapayım. Ay hadi yapsana kızar. He yapayım, sal bakayım. Ay. Sen de ister misin? ben daha yiyorum. Abi... ...bu temizlik işine alışmaya başladık. Geçen park temizledik, bugün ofis. Korkmaya başladım ben. Evet Şükrü. O hesapta yoktu. Anam taş koydu işimize. Abi, Ferhat abi küçücük ofis dedi ama... ...altı tane odası var. Temizle, temizle. Bitmez bu. Yapacak bir şey yok oğlum. Parayı peşin aldık. Hatta yarı sene de harcadık. Ne yapalım? Doğru diyorsun abi. Yapılacak bir şey yok. Hadi Şükrü, başlayalım. Ben iş bölümü de yaptım. İyi bir plan. İş yükünü hafifletir. Aynen Şükrü. <laughs> Yine harikalar yaratmışsın abi. Yerleri sen temizleyeceksin. Tozu sen alacaksın. Pencereleri sen sileceksin Şükrü. E, tamam abi. Duvarları sen sileceksin. E, tuvalette, mutfakta sen de. E, koridoru da unuttum. Koridoru da senin Şükrü. E, tamam abi. Küçük hasta eşyalar da benim. Biliyorsun onlar daha önemli. E, başlayalım o zaman abi. Başlayalım Şükrü. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.